Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 26 Kasım Cuma gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Güzel maçlar var. Yani ben öyle hafta içi diye adlandırmıyorum bu Cuma'yı özellikle de. Hafta sonuna çok benzer, hatta bence daha güzel olabilecek bir bülten var. Yaklaşık 12-13 tane maçı sizlerle değerlendireceğiz burada. Bunların dışında bunlar dahil hepsini açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Oradaki gruplarımızda değerlendireceğiz. Biliyorsunuz WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda değerlendireceğiz. Onlara da katılmak isterseniz yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimizi bırakalım, oradan ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuza gelip açıklama kısmındaki linkten Telegram grubumuza gelip oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Nasıl katılım sağlayacağınız konusunda WhatsApp olsun, Telegram gruplarına olsun, katıl grubumuz olsun. Onlarla ilgili bilgi almak isterseniz hemen Telegram grubumuzda ya da bu saydığım iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli, çok değerli şeyler. Yani burada elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki kahin değiliz. Yani her şeyi %100 bilmiş olsak zaten hiç kimseye iddaa oynatmam. Emin olun bana. Herkese bir pay veririm. Alın bunu sana gönderiyorum, bunu sana gönderiyorum diye. Ama sürekli bunun içinde olduğumuz için 7/24 yani iddaa benim için hayatımın odak noktası. Benim YouTube kanalım olsa da olmasa da 7/24 bunları paylaşıyorum. Yani hiç kimse olmamış olsa bile kendim oynamayacağım diyelim. Yine de çıkartıp analiz ediyorum. Küçüklüğümüzden beri gelen böyle bir şey bize bu. Yıllardan beri de oynuyoruz. O yüzden yani yaptığımızın en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gün geçtikçe daha da çok gelişiyoruz. Çünkü şöyle bakalım açtığımız, yani düşünüyorum ben de kendi kendime. Kanalı ilk açtığım zamanla şimdikinin arasında dağlar kadar fark var. Çünkü sorumluluk almak çok farklı bir şeymiş. Yani ben sorumluluk aldıkça daha da başarılı oluyorum. Kendimi öyle hissediyorum. Daha da güçleniyorum. Sizlerin desteğiyle, sizlerin şeyiyle. Bu şekilde gidiyoruz. O yüzden kanalımıza beğeni yaparsanız videolarımıza, kanalımıza da abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Mutlu etmiş olursunuz. Cuma'nın maçlarından ligimizle başlayalım. Adana Demirspor'la Kasımpaşa karşılaşması var. Kasımpaşa çok kötü gidiyor. Yani normalde olmaması gereken yerde. Çünkü Kasımpaşa'nın camia hani derli topludur. Turgay Ciner'in takımıdır. Özellikle de semtte çok seveni vardır. Tribünleri boş olduğuna bakmayın. Turgay Ciner logoyu değiştirdikten sonra tribünler böyle boşaldı Kasımpaşa'da. Adana Demirspor ise biliyorsunuz çok büyük transferler yaptı. Lige biraz sıkıntılı başladılar, sonra toparladılar. Geçtiğimiz hafta gittiler. Altay'ı deplasmanlar mağlup ettiler. Paşa da kendi evinde derbide Karagümrük'e mağlup oldu.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim bu maç üzerinde. Paşa artık bir şeyler yapması için patlama maçlarından bir tanesi olabilir bundan sonraki her önündeki maç. O yüzden tarafına girmeyeceğim Paşa'nın maçlarında. Ama şunu değerlendireceğim. Toplam gol sayısı 2-3 gol olarak alacağım. Hangi takım öne geçerse o yaslanacaktır diye düşünüyorum. Kontradan da 2'yi bulacak gibi geliyor bana. O yüzden karşı gol varına dahil etmiyorum kendimi. Toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım. 1.85 orandan değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız Emre Belözoğlu Başakşehir'le Altay var. Şimdi Altay lige başladı böyle esti gürledi. Önüne geleni yeniyor vesaire vesaire. Fenerbahçe maçında dur dediler Altay'a. Altay durdu böyle bir. Mağlup oldu. Başakşehir ise biliyorsunuz lige çok kötü başladı Aykut Kocaman'la. Emre Belözoğlu geldikten sonra 5'te 5 yaptı. Her önüne gelen de yendi. Gol yese bile adamlar fazlasını atıyordu. Beşiktaş maçında dahil işte bunlara. Şöyle bir şey, güzel de oyun var. Yani öyle karambole bir oyun değil. Hani böyle şey de değil. Bir sistem var en azından. Yapmaya çalışıyor adam elindeki kadroyla. Yani orta sahasını görüyorsunuz. İşte ya da ne bileyim küsmüş bir takım vardı. Onu tekrar yeşillendirmek zor bir şey. Adam yapıyor bunu. Ben yine alacağını düşünüyorum Başakşehir'in ama ne olur ne olmaz. Bizim Süper Lig'de biliyorsunuz özellikle Cuma maçlarında sürprizler çok olur. Bir de 5'te 5, 6'da 6 yapmış takımı sıkıntıya sokabiliriz. O yüzden Başakşehir'in galibiyetine değil de şöyle yapalım. 2.5 üstüne girelim. Çünkü Altay gol yedikçe yiyen ekiplerden bir tanesi. Yani sürekli gol yiyor böyle. Açıldıktan sonra, gol yemesi açıldıktan sonra bir tane de bulursa bizim ekmeğimize daha da iyi yağ sürmüş olur. 2.5 üstün oranı 1.64 idi değerlendirmek isterseniz. Geçelim TFF 1. Lig'e. TFF 1. Lig'de Balıkesir ile Manisaspor'un karşılaşması var. Şimdi Balıkesir normalde kendi evinde kapanı, böyle oyunu tutan, yani gol yollarında sıkıntı yaşatan takım karşıdaki rakibini. Ama bu sene öyle bir takım görmüyoruz. Manisaspor inişli çıkışlı ama Manisaspor'un ben bir iki sene içinde daha da çok toparlayacağını düşünüyorum. Manisa Futbol Kulübü olarak geçiyor. Ben burada Manisa'nın Balıkesir'e en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Deplasman 1.5 üstün oranı 1.47 idi. Yani ben Manisa'dan en az 2 gol bekliyorum. Değerlendirmek isterseniz. Yine TFF Ligi'nden bir sonraki maçımız Gençler Birliği ile Bursaspor karşılaşması. Yılların rekabeti var aslında bu iki takım arasında. Yani çok eski camialar, kulüpler. Özellikle de Bursaspor zaten biliyorsunuz uzun zamandır alt ligde yukarı çıkmaya çalışıyor gençleriyle ya toparlanmaya çalışıyor tekrar. Gençler Birliği'ni biliyorsunuz geçtiğimiz sezon ligdeydi, düştü. Tekrar çıkmaya çalışıyor. Başkan değişikliği vesaire oldu. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bursaspor'un oyununu beğeniyorum ama bazen çok kırılgan noktaları var Bursaspor'un. Yani gol yemediğini farz edelim. Hani hiçbir maçta gol yemedi. Gol atamadığı zaman da kırılıyor takım. Yani pozisyonları kaçırdığı zaman da kırılıyor. O yüzden küsüyorlar oyuna. Ama Gençler Birliği'nde şöyle bir şey var. Attıkça atıyor. Gol yerse de yemeye devam ediyor. Ben bu iki takımın da birbirine gol atacağını ama bunun üstünden 3-0'ın olduğu için maçın 2.5 üstünü aldım. Hani maçın 3-0 olduğu için 2.5 üstünü aldım en azından. Bir takım bir takıma 3-0 galip gelebilir bu iki takım arasında. O yüzden 2.5 üstünü değerlendirdim 1.55 orandan.
Fransa Ligi'nden Lens'la Angers karşılaşması vardı. Şöyle bir şey söyleyeyim şimdi. Lens kendi evinde çok iyi oynuyor. Angers deplasmanda yanlış hatırlamıyorsam bu zamana kadar sadece Paris Saint Germain'e kaybetti. Onda da bir gol attılar. Kırmızı kart yemişler mi? Yok. Yememişlerdi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ama yani deplasmanda güzel bir Angers var. Evinde de güzel bir Lens var. Normalde karşı gol varını alırım bu maçın. Kornerine girerim. Ama girmeyeceğim şeyine, karşı gol varına. Şunu alacağım. Deplasman 0.5 üstün oranı 1.41'de. Daha makul olan. Yani 0.8 yüzünden ben daha 2 gol bekleyeceğim ve tek tarafla ben Angers'den alıp çıkmak taraftarıyım. O şekilde bakıyorum. Ben Angers'in gol atacağını düşünüyorum. Deplasman 0.5 üst diyorum buna. Kornerini de yan bahis olarak değerlendirebilirsiniz. İspanya Ligi'nden Bilbao ile Granada karşılaşması vardı. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu maçın 2-0 bitme ihtimali var Bilbao tarafından. Bilbao kanadından konuşuyorum. Ama tarafına girmeyeceğim. Granada çünkü ne yapıp ne yapmayacağı bellisiz bir takımdan. Yani böyle sağ solu belli olmayan ekiplerden bir tanesi. Bilbao Granada karşılaşmasında kornerini değerlendirebilirsiniz. Hani bugünün kornerlerinden bir tanesi olarak. Tabii buna küçük miktar atmanızı öneririm. Çünkü Bilbao'nun kornerleri geliyor ama Granada 8'de kalmayı seviyor. O yüzden hani bizim Sivasspor gibi. 2-3 golü 1.80 orandan değerlendireceğim. Almak isterseniz güzel oran. Yani İspanya Ligi'nin 2-3 gole 1.80 açmak iyi bir şey. Bilbao Granada karşılaşmasında toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım. Maksimum 2-0 skor bekliyorum. İtalya Ligi'nden Cagliari ile Salernitana karşılaşması vardı. Almam kuponlarımı. Onu söyleyeyim. İki takım da biliyorsunuz çok kötü durumda. Kötü futbol oynuyorlar. Kötü futbol oynayan takımların maçlarına girilmez normal şartlarda. Şunu değerlendireceğim o kötü futbolundan dolayı. Almak isterseniz ben alıp koymayacağım kuponuma. Eğer belki aynı fikirdeysek, abi biz Harun aynı fikirdeyiz, onu koyalım derseniz Cagliari Salernitana karşılaşmasına ilk yarı 1.5 altına 1.38 oran açılmış, değerlendirmek isterseniz. Almanya Ligi'nden Stuttgart'la Mainz karşılaşması vardı. Bu da onun gibi bir maç. Yani Cagliari Salernitana maçı gibi bir maç ama burada daha yüksek bir oranım var. Onu tekten değerlendireceğim. Dilerseniz sistem kuponlarınıza koyabilirsiniz. Buna şöyle bir şey diyorum. Maç sonucu 0. 3 oranı vardı almak isterseniz. Ben maçın başladığı gibi de bitme ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Ama aklımdaki skor 1-1. Ama golüne girmeyeceğim işte. O yüzden dedim sıkıntılı bir maç. Ben maçın beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 0 dedik. Hollanda Ligi'nden normalde girmem lakin bazı sevdiğim takımlar var. Onların maçlarına giriyorum. Nijmegen'de Cambuur karşılaşması vardı. Dileyenler 1.90'dan ev sahibi galibiyetini değerlendirebilirler. 1-0, 2-0 bitebilir maç. Onu söyleyeyim sizlere. Gol benim pek hoşuma gitmedi yani maçın golleri 2.5 üstü karşı gol var. Belçika Ligi'nden Gilloise ile Leuven karşılaşması vardı. Yani şimdi burada 2.5 üste gideceğini düşünüyorum maçın. Hatta daha fazlası da olabilirdi. Değerlendirmek isterseniz 2.5 üstünün makul bir oranı vardı. Alabilirsiniz. Özellikle de ev sahibi attıkça atıyor, doymuyor. Leuven de bunlara gol atar. 2.5 üstünü yakalarız diye düşünüyorum bu karşılaşma üzerinden. Almanya Bundesliga 2. Liginden Düsseldorf'la Heidenheim karşılaşması vardı. Buna da 2.5 üst diyorum. 1.58 oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz. Düsseldorf böyle 2-1 3-1 alacakmış gibi geliyor. Lakin mantıklı oranımız 2.5 üst olarak geçti bana, almak isterseniz. Yine Almanya 2. Bundesliga Ligi'nden Regensburg'la Dresden karşılaşması vardı. Dresden sevdiğim ekiplerden bir tanesi benim. Onu söyleyeyim. Hani konumu falan önemli değil. Ben takip ettiğim zaman bana genelde kazandıran ekiplerden bir tanesi. Bu maç üzerinde de karşı gol varını alacağım. 1.55'te oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız da Danimarka Ligi'nden Aarhus'la Silkeborg karşılaşması vardı. Bu maçın da karşı gol varını alacağım. 1.54 oranı vardı. Aklınıza mantığınıza yatarsa, ben de aynı fikirdeyseniz bu maçta kuponlarınıza yazabilirsiniz. 26 Kasım Cuma gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Bunlar ve bunların dışında olan daha bir ton maç var. Onların hepsi Telegram gruplarımızda, WhatsApp grubumuzda değineceğiz, değerlendireceğiz. Ve şunu da söyleyeyim sizlere. Buradan hadi size bir ikili kombin önereyim ben değerli dostlar. Şöyle yapalım. Düsseldorf Heidenheim karşılaşmasının 2.5 üstünü alalım. Regensburg Dresden maçında karşı gol varını alalım. Ufaktan değerlendirebilirsiniz. Kadrolar önemli. Özellikle de Düsseldorf maçının kadrosu çok önemli olacak. O yüzden çok abanmamanızı tavsiye ediyorum. Hepsinin kuponlarını yine saatleri yaklaştığında Telegram ve WhatsApp gruplarımızda paylaşılacaktır. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa da yorumlar kısmına lütfen yazın, 2 saniyenizi ayırıp. Bizler için çok önemli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Hafta sonunda bomba gibi bir bülten var. Hafta sonu görüşmek üzere.